Sabrımı zorlama. Söyle hadi! Ne oluyor sana? İyi misin sen? İç şunu, al, iç şunu. Samim, ne oluyor?
Can sana amcanın Ali ile buluşacağı yerin adresini verecek. Bu adamın taşıdığı bilgi nükleer bombadan daha etkili. Ne olursa olsun konuşmadan ölmeli. Zehirli halletmeye çalış. Kalp krizi sanılsın. Eğer bir aksilik çıkarsa da sık kafasına.
İyi misin? Ne oluyor? Kendine gel.
Beyefendi ne oldu? İyi misiniz?
Doktor çağırın, ambulans arayın hemen.
Zehirlediler beni. Kardeşini bulamamak için zehirlediler.
Kim Samim? Kim zehirledi seni?
Ali, Ali.
Söyle! Kardeşim nerede, kim? Söyle. Allah rızası için söyle. Kardeşim nerede?
Nabız düşük. Defibrilatörü aç.